Son günlerde yaşanan bunaltıcı sıcaklar nedeniyle hayvancılık yapan vatandaşlar mandalarını Düzce'de Küçük Melen Nehri'nde serinletiyor. Mandaları özellikle çamurlu alanlara getiren vatandaşlar hayvanların sıcak havalarda çamuru daha çok sevdiğini belirtiyor.
Havanın bugün sıcak olmasından dolayı suda serinlediklerini görüyoruz şu anda. Manda hayvanı serinlemeye aşırı derece ihtiyaç duyan bir hayvan neslidir, ırkıdır. Özellikle mandalar akarsudan haricinde çamurda yatmayı daha çok severler. Çamurda yayılıp çamura balçığa bulandıktan sonra merada yayılmaya başlarlar. Suda, akarsuda yattıkları zaman yeteri kadar onları tatmin etmiyor. Güneş sıcak olduğundan dolayı. Bu yüzden çamuru daha çok tercih ederler. Yaklaşık 34-35 derece civarında bir sıcaklık var. Fakat sıcaklık hissedilir derecesi 40 derece civarı. Bizler sıcaktan korunmak için gölgeye kaçarız. Fakat mandalar gördüğünüz gibi burada serinliyorlar. Akarsumuzda yatıyorlar. Akarsudan ziyade manda çamurda yatmayı daha çok sever. Çamura bulanıp meraya çıktığı zaman belirli bir süre çamur da onları koruyor sıcaktan. Düzce il geneline vurduğumuz zaman yaklaşık sayı olarak 10.000 civarında bir manda sayımız var genelleme olarak. Fakat şu anda Düzce'de bir halk elinde manda ıslah projesi devam etmektedir. Bu projeye de kayıtlı manda sayısı 1170 adettir. Bunlar halk elinde ıslah projesi adı altında yürütülen bir projedir. 9 senedir devam ediyor. İnşallah bu sene sonu 10 sene oluyor. Bir 5 yıl daha devam edeceğini düşünüyoruz. Bunun çok faydalarını gördük. Mandaların gerek ırk olarak gerek süt olarak verim daha yükseldi. Daha güzel, daha verimli, daha profesyonel yapmaya başladık bu işi.